Selamlar arkadaşlar. İlyas Çağan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nehir granit gözleme tavası 36 santim Hepsiburada sitesinden sipariş vermiş bulunmaktayım. Bugün 26 Mayıs Perşembe günü arkadaşlar. MNG kargo aracılığıyla teslim edilmiştir arkadaşlar. Sizlerle birlikte ürünün paketini açıp incelemesini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu içeriği böyledir. İçerisinde başka bir şey çıkmadı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi nehir çantasıyla bez çanta ve içeriğini açalım bakalım arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar tutma sapı geliyor. Aparatı kendimiz bağlayıp çıkarabiliyoruz. İçinde cıvatası var. İçinde de şöyle bir kağıt koymuşlar. Yanmaz, yapışmaz granit dekorlu döküm gözleme tavası. 36 santim arkadaşlar. İlk baş arkadaşlar gördüğünüz üzere arkadaşlar içi gözleme yani ızgara şeklinde çizgili desenli. Yanlarında yerleri var arkadaşlar. Burası da yağ boşaltma yeri arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yaklaşık derinlik var arkadaşlar. Arkası arkadaşlar şöyle kademeli arkadaşlar.
Dümdüz. Şurada ortada logosu var arkadaşlar. Size özel olarak oraya bir ekran fotoğrafı koyabilirim oraya. Ve arkadaşlar şurada da sapı takmak için yeri var arkadaşlar. Bunu çıkaralım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şu arka delik kısmından civatayı geçirdikten sonra bu vidalı olduğu için bunu sıkıyoruz böyle arkadaşlar. İyice sıkıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içi tırtırlı, ızgara desenli, gözleme için de kullanabilirsiniz. Krep gibi benzeri gördüğünüz üzere resimde gösteriliyor arkadaşlar. Biz bunu gözleme için düşünüyoruz. Başka şeyler için de yapmak planımız şimdilik yok. Ama genelde gözleme için normal hamur işlerinde kullanırız. Krep işlerinde kullanabiliriz. Ve arkadaşlar bunu özellik kısmına gelirsek arkadaşlar, yanmaz, yapışmaz iç yüzey, çıkartılabilir kulp sayesinde fırında bile kullanılabiliyor arkadaşlar. Hepsiburada sayfasından aldığımı söylemiştim arkadaşlar. Sitesini, linkini oraya bırakırım açıklama kısmına. Şimdilik arkadaşlar denedikten sonra sizler için deneyip göstereceğim nasıl kullanıldığını, kullanışlı olduğunu.